Şu anki veriler Orta Çağ Kalesi. Yani İslami dönem Bizans. Ama zemin evet. Burası sağlam bir zemin bulunması.
Bir aya yakın bir süre sonra biter. Önümüzdeki sene, Önümüzdeki sene yazın sonuna doğru biter. Helenistik mimarilere bir bakın abi. Oradaki taş işçiliğinden ben elinde bir eser bilmiyorum. Odaları boştu. Sarmışlar da buradan giriyorsunuz. Girdi. Burada odalar.
iki bin beş yüz yıllık bu kalemizde yaptığımız şu anki çalışma, kalenin eksik kalan taşlarının tamamlanması ve üzerinde iki tane seyir terası ve yürüyüş yolu çalışması. Takdir edersiniz ki kalelerde yürütülen arkeolojik çalışmalar oldukça uzun süreye uzanıyor. Vatandaşlarımız buraya geldiğinde ahşap bir yürüyüş yolunun üzerinde yürüyerek seyir teraslarına ulaşacak. Bitlis'in o yeni ıslah edilmiş deresinin üzerindeki muhteşem millet bahçemizi, tarihi bin beş yüzlü yıllara uzanan on tane tarihi köprümüzü, yine bin beş yüzlü yıllara uzanan hamamımızı, hanlarımızı, tarihi Ulu Camimizi de buradan izleme fırsatı bulacaklar. Hakikaten muhteşem bir şehir haline geldi Bitlis ve muhteşem şehrin kalbinde de Bitlis Kalemiz yer alıyor. Ben bütün vatandaşlarımızı önümüzdeki bahar aylarından itibaren Türkiye'nin yeni gözdesi, yeni destinasyonu Bitlis'i görmeye ve bu güzellikleri bizimle beraber yaşamaya davet ediyorum.
Ama şey değil, paylaşamıyoruz.
Malumlarınız olduğu üzere dere ıslahı projemiz artık tamamlanmak üzere. Artık asfaltını da biz yolumuzun attık. Şu anda kaldırım çalışmasını yapıyoruz.